Merhabalar, Evde Yemek kanalımdan kaldığım yerden devam ediyorum. Sizlere her zaman yaptığım gibi sunumu short videosuyla gösteriyorum. Bugün sizlere tavuklu çökertme kebabı yapmıştım. Patateslerimi kibrit çöp şeklinde kızarttım. Şöyle tavuklarım marina soslu, videoda gösterdiğim gibi. Sarımsaklı yoğurdumu şöyle ezdim. Ve üzeri için tereyağlı kırmızı pul biber ve toz biber erittim. Şimdi öncelikle patateslerimizin üzerine şöyle yoğurdu gezdiriyoruz. Şöyle. Evet. Kenarlarını şöyle süs yapalım. Sarımsaklı böyle yoğurdumuz homojen bir şekilde karıştı, akıyor. Şöyle süsleyelim. Şimdi de tavuklarımız üzerine koyuyoruz. Şöyle. Tavuklarımızı da koyduk. Ve son olarak da tereyağlı sosumuzu şöyle gezdiriyorum. Hazır mısınız? Bunu mutlaka bence yapmalısınız. Ben ilk defa yaptım. Dedim ki daha önceden neden yapmamışım. Şöyle. Evet, pul biberli, pul biberli. Evet, yemeğimiz hazır. Akşam için nefesler tutuldu. Herkes bir çeşit yemek yapmak için bir telaşta. Bakın yemeğimizin son hali. Gayet güzel. Enfes bu yemeği hepinizin yapmasını diliyorum. Evde Yemek kanalıma girip ayrıntılı videoya bakıp inceleyebilirsiniz. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma girip abone olmayı unutmayın.